Evet arkadaşlar, arkadaşlığın bu darılması, arkadaşlık, arkadaşlık darılması, yanlış söylediysem kusura bakmayın, aslında darılması, arkadaşlığın darılması ikinci bölüm ve Pinkie Pie'yle konuşmayı bitirirler ve e, sabah olur. Dıdırım, dırıdım, dım dım, dım dım. Ay, yaşasın. Bugün gene Pinkie Pie'yle parti konusunu konuşacağız. Ama güzel görünmeliyim. Ay, benim niye kuyruğum sürekli şuraya geliyor? Ay, ay. Gerçekten çok yorulmuşum. Ay. Hmm, hmm. Güzel görünüyorum. Ama biraz şöyle saçı taramak gibisi yoktur. Tamam, çok güzel oldu. Biraz internete girsem iyi olacak. Pinkie Pie'yle konuşmamıza daha çok var. Burada internet harikadır. Ay, bu internet düşmesi şaşacaktım. Rarity internette ilgilendikten sonra çıkış yapalım. Heh, tamam, bitti. Artık Pinkie Pie'yle konuşmaya geçebilirim. Çünkü saat bilmem. Ah, saat kaç olmuş? Çok çok geç kalmışım. Ah, Pinkie geldim. Ay. Apple. Ay, ben daha kahvaltımı etmedim. Kahvaltımı etmeden nereye? Şu pastayı yiyeyim gitsin. Şurası bitti. Pasta şimdi bitti. Oh. Pinkie Pie acaba parka gelmiş midir? Park boş. O zaman kesin hala evdedir. Koş koş koş. Pinkie Pie. Pinkie Pie. Ha? Um. Çık çıkırt. Merhaba Rarity, gel buyur. Parti konusunu ne yapıyoruz? Ne partisi? Ha, o parti mi? <laughs> Saçım bozulmuş, affedersin. Ay.
Evet, tamam, yaptım arkadaşlar. E, Pinkie Pie parti kutusu konusunu ne yapıyoruz? Ha, tamam. Yatağımın üstüne çık da konuşalım. Pony halkında. Parkta güzel bir hava alması gibi yoktur. Kaykayda biraz kaymak gibi soğuktur. Ay. Rarity'nin butiğine gitsem iyi olacak. Rarity! Rarity! Ha? Camda biri var. Butiğime biri gelmiş. Hemen gitmem lazım. Ne oldu Rainbow Dash? Ha, merhaba. Merhaba Rarity, boş musun? Pinkie Pie'yle konuşuyordum. Pinkie Pie'lerdeyim bugün. Bugün e, dükkan bugün kapalı Rainbow Dash. Anlıyor musun? Oh, tamam anladım. Hoşça kal. Of, evimin kenarlarını hep mahvetti. Oh, temizlemem gerekecek. Oh, yeter artık. Merhaba Rainbow Dash. Merhaba Twilight. Ay. Merhaba Twilight. Oh. Rainbow Dash. Aman neyse Rainbow Dash'ta. Ay bana ne. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 dum dum dum. No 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 no. No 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 no. Ah, Fletcher, Fletcher.
No, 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 no. Down, down, down. No, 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 no. Ah, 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 dizim. Motor ay, kaykaya ulaşmam gerekiyor. Ah. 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 Ay, ay. Ah, ah, ah. Ah. Ay. Artık eve geçsem çok iyi olacak. Fikir aldığım için teşekkür ederim. Evet, saçını bir daha yapmam lazım arkadaşlar. Yapamadım, acele etmem gerekiyordu. Film uzamasın diye. Ama şimdi de biraz uzattık sayılır. Uzattık yani. Ay, yanlış yerden yapıyorum. Affedersiniz, affedersiniz. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Ay. Öf. Gene özür dilerim. Ay Rarity ya. Öf. Rarity çok gıcıksın gerçekten. Bazen gıcık oluyorsun. Bana böyle mi konuşuyorsun yani? Ah, Merhaba Pony dünyasının hayatında olmak güzeldi. Biraz zor tabii. Arkadaşlar mesaj gelirse hiç kusura bakmayın. Bu aralar şey Facebook'tan, tabletten, ay, ay, yani tablette Facebook'tan çok mesaj geliyor. Yani mesaj falan gelirse kusura bakmayın yani. Hem de e, ıslık sesi çıkartırsa. <laughs> Arkadaşlar beğendiyseniz bu saç modelinin Rarity'ni, Rarity'nin bu saç modelini beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar Rarity'nin bu saç modelini beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ve ses yüzünden kusura bakmayın. Yorumlara yazın yani çok beğendim, çok süper olmuş diyebilirsiniz. Mesela biz filmimize devam. Aa, yeter artık, yeter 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 yeter. Yeter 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 yeter. Apple. Aa, çok yoruldum. Apple. Sen iyi ki benim koltuğumda değilsin Apple. Yoksa senin kafanı kırardım. Apple yani. Ay. Üf, oturalım şöyle. Aa, saç modelim bozuldu gene. Çok sinirleniyorum. Gerçekten çok sinirleniyorum arkadaşlar.
Artık kuymak gibisi yok. Devam edecek.